Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Bolluk bereketi konuştuk sizinle. Bolluk bereketimi nasıl sağlarımı konuştuk. Bugünkü soru, bolluk bereketimi ne kaçırır?
Aa, çok güzel. Ee, derim ya ben bazen ne istemediğini bilmek de önemlidir. Hani insanlar genelde ne istediğine odaklanır. Ya bana bu hayatta ne lazım diye. E bazı insanlar da böyle motive olur. Bazen ne istemediğini bilirsin. Bu anlamda baktığımızda bolluk bereketi hangi şartlarda kaçırdığımızı anladığımızda bu hem bolluk bereketimizi yitirmemek anlamında işimize yarar. Hem de buradan hareketle bolluk bereketimizi nasıl daha da arttırabiliriz? Bununla ilgili bir fikir verir. O yüzden güzel bir soru. Tebrik ederim. Şimdi bolluk ve bereket eril ve dişil prensiptir. Ee, eril prensip bolluktur. Yani babadır. Yani güneştir. Bereket ise dişil prensiptir. Annedir. Dişi olandır. Aydır. Ee, yaşamın e, sürmesinde güneşle ayın müthiş bir işbirliği var. Bizim e, planetimiz için, gezegenimiz için. Ve erkek olan, güneş olan verir, dişi olan alır. Ve dişi erilden aldığını bir manada işte onla yüzle çarpar, yani büyütür. Orada bir magnify etkisi vardır. Ve etrafına sevgi, şefkat, merhamet, bolluk ve bereket olarak dağıtır. Bunu ben kadın erkek ilişkileri seminerim aşk olsun da daha derinlemesine paylaşıyorum. Velhasıl avcı toplayıcı vesaire. Ve insanların milyonlarca yılda bilinçaltında bolluk bereket kavramı böyle gelişmiştir. Bereket topraktır. Yani kadın işte sana evlat verir, kadın sofra verir, kadın değil mi bir ev alırsın yuva yapar. Dolayısıyla bazen sahip olduğun yetmez. Sahip olduğunla nasıl ilişkilendiğin, sahip olduğunun sana ne gibi katkılar sağladığı önemlidir. Hani varlık içine yokluk çekmek diye bir deyim vardır ya halk arasında. Bazen vardır ama kıymetini bilmezsin ya da hani şeyini görmezsin, ne derler, bereketini görmezsin. Orada durur. İşte bereket böyle bir şey. Daha böyle e, sahip olduklarının etkisinin çok olduğu, etkisinin hissedildiği ve bu birçok e, canlıya sunulmuş bir hediye gibi düşünebiliriz. E, dolayısıyla bereket sorunu şu demektir. Ya ben kazanıyorum, kazanıyorum. Ay sonunu zor getiriyorum.
Elde yok, avuçta yok.
Elde yok, avuçta yok. Ya da e, bir türlü hep ucu ucuna yaşıyorum. Çok para kazandığım ayda bile O ayın sonunu getirmekte zorla, zorlanıyorum. Bu bereket sorunudur. Bu dişil prensip sorunudur. Genelde e, bereket sorunu olanlarla yaptığımız çalışmalarda anneleriyle ciddi bir kilitlenme olduğunu görüyoruz. Diyeceksin ki gene mi anne baba? <laughs>
<laughs> Artık ben demeden siz söylüyorsunuz.
Evet, ben kendi şeyimi aldım. E, sorumluluğumu üstlendim. Evet. Çünkü biz dişi prensibi anneden öğreniriz. E, Herhangi bir sebepten ötürü annesine ulaşamamış ya da annesiyle iletişimi bir türlü sağlıklı seviyede çeşitli sebeplerden ötürü kuramamış insanlar bunun yerine doğayla, toprakla e, ilişkiye geçebilirler. Annenin yerine toprak, orman, doğa geçebilir. Su, deniz, hava. Yani çevreyle ilişki geçebilir. Dolayısıyla bazen sadece kazanmak yetmez, kazandığının da etkisini görmek istersin. Bu anlamda bereket prensibi anne ve dişi prensipledir. Bu arada şunu da söyleyeyim, anneyle çok dengeli ve iyi bir ilişkiniz olduğunu düşünelim. E, nadiren de olsa böyle e, ilişkiler kurulabiliyor. O kişi mesela diyelim bir erkek, bu sefer bakıyorsun kadınlarla ya da eşiyle ya da doğayla sorun yaşadığını görüyoruz. Toprak anayla ilişkimizin iyi olmasını e, her zaman tavsiye ediyorum. Yani mangal yap, çöpünü at, oradan sonra bereket bekle. Bak, yaşamda hiçbir canlı, buna bitkiler dahil, kendi için varlığını sürdürmez. Hep öteki için vardır. Doğa bize sürekli verir. Sürekli verir. Hep alırız biz. Bu anlamda baktığında e, bereket sahibi olmak aldığının karşılığını vermekten de geçer. Bu anlamda e, insan misafir etmek, sofralarda misafir etmek, yatıya insan, özellikle yatacak yeri olmayanlar için, yani kısa süreli ziyareti olanlar falan için bu anlamda bereketi arttırıcı unsurlardır. Bolluğa geçtiğimizde de orada atanın, dedenin, babanın e, prensipleri devreye girer. Daha prensipli bir şeydir ve burada erkeksi bir vizyondan da söz etmemiz gerekir. Hani nereye gidileceğini biraz erkek işaret eder ya, hani işte o eril bir işarettir. Eğer benim babayla ciddi bir sorunum varsa o ilerleyen zamanlarda otoriteyle kavga dövüşe de dönüşebilir. Otoriteyle sıkıntısı olan insanlar, babasıyla sıkıntısı olan insanlar, babasının kendi babasıyla ya da erkek kardeşleriyle sıkıntısı olan insanların bollukla alakalı e, sorunları olacaktır. E, dolayısıyla bu bolluğu kaçırır. Bolluğu kaçıran unsurlardan biri babayla eril prensiple, yani gökyüzüyle.
Biraz da iyi ilişki olmaması ya da kötü ilişki diyebiliriz bir manada.
Peki bunlar güzel şeyler tabii ki. Bir miktar oturtabildim.
Hı.
Ama daha net bir şeylere de ihtiyacım var. Yani çok gündelik hayattan bir şeyler örnek verme şansımız var mı?
Valla ben
Ne yapmalıyım? Yani günlük hayatımda ya da bolluk, bereketle ilgili sıkıntılarım olduğunu düşünüyorsam illa geri dönüp babamla ilişkiye, annemle ilişkime mi bakmam lazım?
bir kere hani ne kaçırır dersen anne baba ile ilişkideki e, kalite biliyorsun yaşamın birçok alanına etki ediyor. Bu da o alanlardan bir tanesi. Ben şöyle e, düşünüyorum ya da böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Bir kere bak, bir ağacı, bir çiçeği sularken yaprağını, dalını mı suluyoruz, kökünü mü suluyoruz?
E, kökünü suluyoruz.
İşte kökü sulamak çok önemli. Atayı, dedeyi, babayı onurlandırabilmek çok önemli. Çeşitli sebeplerden ötürü bağlantımız kesildiyse, saygımızı yitirdiysek, tekrar geri dönüp o eril kanala babam, babamın babası, e, amcalar, orayla saygıyla bir bizdeki tabirle belli bir sıra düzenini yaratıp tekrar hayatımızda onların gücünü arkamızda hissederek ilerlememiz gerekir.
Erkek atalardan bahsediyoruz.
Erkek atalardan bahsediyorum. Erkek tarafının erkek atalarından söz ediyorum. Yaşadıkları bir takım bir şeylerden ötürü saygınlıklarını yitirmiş olabilirler. Güçlerini yitirmiş olabilirler. Ama biz işte bilmem kaçıncı kuşak torunlar olarak onları yargılamak zorunda değiliz. Yargılamamalıyız. Çevre bizden bunu isteyebilir. Belki kişisel vicdanımız bunu bizden isteyebilir. Ama atayı yargılayarak sonuç alabileceğimizi düşünmüyorum. Bir şekilde onların yaşadıklarına saygı göstererek, yüreğimizde yer vererek, bak, bir şeyi kabul etmek demek, onu onaylamak demek değildir. Bunu herkes notlasın. Bütün seyircilerimiz bunu notlasın. Tekrar ediyorum. Bir şeyi, ne dedim?
Kabul etmek demek, onaylamak demek değildir.
Hı, iyi dinliyorsun. Demek değildir. Yaşananları kabul etmek zorundayız. Hem kendi hayatımızdaki geçmişimizi hem de bizi oluşturan anne babamızın kendi ailelerinde, kendi sülalelerinde yaşadıklarını kabul etmek durumundayız. Bu kabul etmek hem özgürlüğü hem de barışı getirecektir. Ve erkek atalarımdan ciddi bir desteklenmişlik hissedebilirim. Dualarında bu atalarını da anmalarını, onlardan destek talep edebileceklerini de söyleyeyim. Mesela ben sokağa çıktığımda güneşli havalarda küçücük böyle bir dakikalık meditasyon yaparım. Sırtımı güneşe dönerim, gözlerimi kapatırım. O güneşin sırtımı yakmasını beklerim. Orada bütün müteveffa atalarımı, dedelerimi anarım. Onların beni desteklediğini hissederim ve bu bana çok iyi gelir. Erkimi arttırır.
Bununla birlikte annem, kadınlar ve doğayla da ilişkimi sağlıklı ve saygılı ve dengeli bir seviyeye getirdiğimde bereketimi de kazandığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Dolayısıyla önerdiğim, tavsiye ettiğim şey bu olacaktır.
E, bu meditasyonu birçok kişi notlayacaktır eminim.
Hı hı.
E, ben de kendim için not alıyorum. E, buna karşılık benzer yorumlara karşı e, bir görüş olarak e, şöyle eleştiriler de olabiliyor.
Hı.
Peki ama işte babam beni onaylamıyorsa ya da dedem beni onaylamıyorsa ya da e, bahsettiğimiz erkek atalardan onay almadıysa kişi, buna rağmen ne yapmadı?
Hı hı. Tabii ki onaylanmamış biri olabilir, görülmemiş biri olabilir, hatta dışlanmış biri olabilir. Ne olursa olsun dışlanmışlığını kabul edebilir. Onaylanmamışlığını kabul edebilir. Bak, onaylamış anlamına gelmiyor. Kabul ediyor. Çatışmayı dindiriyor. Bir barış, bir huzur elde ediyor. Ve ne olursa olsun gıyabında dahi olsa onların onun ataları olduğunu ve onun onun desteklediklerini hissediyor. Bu anlamda umarım e, soruna cevap olmuştur.
Evet, gerçekten oldu.
Eyvallah. Bolluk bereketimiz olsun.
Olsun o halde.
Olsun o halde.